Herkese yeni bir videodan merhabalar. Başlıktan da anladığınız gibi bu videoda Instagram'da bana sormuş olduğunuz, öğretmenlikle ilgili sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. iki üç akşam önceydi sanırsam Instagram üzerinden bir hikaye paylaştım ve bana öğretmenlikle ilgili sorularınız varsa yazabilirsiniz dedim. Sağ olun, bayağı bir soru geldi. Ee, en çok da maaşlarla ilgili bir soru gelmişti. Hemen daha videoya başlamadan bunu söyleyeyim. Maaşlarla ilgili detaylı bir video çektim. Onun linkini şuraya bir yere bırakıyorum. Onu oradan izleyebilirsiniz. Çünkü aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Onun haricinde gelen sorulara devam edebiliriz. Bu arada dış ses olarak Feyyaz bana soruları soracak. Hem de isimlerinizi de böyle okuyacak. Hem biraz sohbet havasında olsun istedim. Hem de sorularınızı cevaplayalım. Evet, ilk sorudan başlayabiliriz.
Evet, merhaba diyeyim ben de e, izleyenlere.
Evet.
Şimdi sorularımıza başlıyoruz.
Evet.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Heyecanlı mısın?
<laughs> Hadi bakalım.
Zor sorular gelebilir.
Soruların çoğuna baktım da gözümden kaç, kaçanlar olabilir. İnşallah kaçmamıştır. Hadi bakalım.
İlk soruyla başlıyoruz. E, Leyla Çotuk sormuş.
Hı hı.
Öğretmenlikte atama sınavı olarak kaç puan aldın?
Atandığım puanı soruyor sanırsam.
Evet.
yetmiş bir puan. Yani yetmiş küsürler, yetmiş bir falan oluyor yuvarladığınız zaman. O şekilde bir puanla atandım. Ek atamada atandım bu arada. Ben Eylül atamalarında atandım.
O soru da var. Ee, oraya geliriz.
<laughs> Tamam, onu cevaplamadım say.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Maaşlarla ilgili zaten e, videonun da başında söylediğim gibi detaylı bir video çektim. E, ek derslere göre maaşlar değiştiği için bazen ek ders alıyoruz, bazen almıyoruz. Şu an o yüzden maaşlarda bir değişiklik var. Sabit bir maaş almıyoruz ama size direkt on beş saat alınan maaşı söyleyecek olursam o videoyu izleyebilirsiniz. E, en son dört bin üç yüz otuz T L falan alıyorduk. İşte zamlar geldi vesaire. Fiyatlarda bir takım oynamalar oldu. Videoya bakabilirsiniz oradan.
Cemre Torgut sormuş.
Hı hı.
Atama sayısını beklerken ve ek atamayı beklerken süreç seni yıprattı mı? Neler yaşadın? Neler hissettin gibi bir soru.
Evet, şöyle, ben zaten mezun olduğumdan beri sürekli çalışıyorum. Yani iki bin on sekiz yılında mezun oldum. O seneden beri full çalışıyorum. İşte ilk sene özelde çalıştım. Daha sonra ücretli de çalıştım. Ve aslında ben K P S S'ye yeterince değil, yani neredeyse çalışamadım doğru düzgün. İstediğim bir şekilde çalışma e, sergileyemedim. Çünkü çalıştığım için bu benim çok fazla vaktimi alıyordu. Yani çalışırken K P S S çalışmak çok zor bir iş. E, O yüzden şöyle söyleyeyim, ben aslında ilk başta çok böyle atanayım, işte K P S S ile bir yere gideyim mantığında değildim. İki yılda K P S S'ye girdim ama daha sonra işte planlar bir şekilde değişti ve e, ilk başta çok umursamıyorken sınava girdikten sonra, puanımı gördükten sonra acaba mı dedim, hani atanabilir miyim? Çünkü benim o sene açıkçası sınavdan çok bir ümidim yoktu çalışmadığım için. Hani dedim atanamam büyük ihtimalle falan diyordum ben, hatırlıyorsan sana da.
Evet.
Sonra puanlar açıklanınca dedim ki hani ben bu puanla atanabilirim büyük ihtimalle. Ek atama olursa atanırım. İlk atamada atanamayacağımı biliyordum.
Sonra ek atamaların hani olacağını düşündüm hep böyle ve sonra yavaş yavaş stres olmaya başladım. Acaba atanamam mı falan. Ee, o süreç içerisinde ders çalışmayarak acaba hata mı yapıyorum vesaire diye düşündüm. Hatta hani bir ders çalışsam mı moduna girdim ama sonra yine çalıştığım için yine ders çalışamadım. Ama velhasıl ek atamada atandım. Gerçekten çok yıpratıcı bir süreç. Yani eğer çalışmıyor olsaydım, evde olsaydım sürekli o psikolojiyle çok zorlanırdım diye düşünüyorum ama hayatımı meşgul eden iş hayatım olduğu için o ara açıkçası çok buna da odaklanamamıştım diyebilirim.
Yani bunu başka zaman da konuşabiliriz belki ama bizim planlar daha farklıydı.
Evet.
Yani daha farklı bir hayat planı kurguluyorduk.
Evet. Evet. <laughs> Sonra birden böyle oldu.
<laughs> Sonra e, daha farklı gelişti.
Evet.
Bu başka bir...
Zaten K P S S sürecimle ilgili bir video çekeceğim. Orada e, detaylı bir bilgi alırsınız.
Evet. Ee, Yeşildağ yirmi yedi sormuş.
Hı hı.
üç yıldır atanamıyorum. Nasıl ilerlemeliyim? En son yetmiş yedi aldım. seksen beş almak çok mu zor? Şimdi ben bir yorum yapayım mı kısaca sana?
Evet.
Yani bence şimdi burada senin durumun daha farklı. Yani branştan branşa çok fark eden, fark, e, görülen yerler, görülen alanlar diyelim.
Evet. Biz biraz branş açısından şanslıyız. Bu arada
Evet, hani sen Ingilizce öğretmeni olduğun için hani yetmiş yedi almak, mesela İngilizce'de yetmiş yedi puan almak zaten, e, çok iyi bir sıralamaya tekabül eder.
evet. Çok yüksek oluyor. Çok iyi. Aynen öyle.
Hani işte yetmiş yedi alıyormuş ama seksen beş almak istiyor.
Atanam.
Yani bunlar bambaşka konular.
Ya ben böyle üzülüyorum evet gerçekten.
Evet.
Hani bu e, tamamen branşla alakalı bir şey. Yani bir de böyle olunca tavsiye veremiyorum. Çünkü ne diyeyim bilemiyorum.
Yani sen kendi alanınla ilgili belki konuşabilirsin.
Evet. Evet, ben kendi alanımdakilere anca hani bir tavsiye verebilirim ama diğer alandakilere işte yetmiş bir puan alıp seksen beş puan alacak bir insana tavsiye vermemin ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Senin alanın o. Evet.
Zaten öyle bir hani şeyim de yok, çalışma e, durumum da olmadığı için yani bilmiyorum, gerçekten kolay gelsin diyorum. Burada önemli olan herhalde psikolojiyi biraz yüksek e, tutmak ve bilmiyorum sürekli bir motivasyon sağlamak herhalde.
Eş durumu yapacak mısın?
Eş durumu yapmayı düşünüyoruz.
Olabilir ama belli değil.
Olabilir ama belli değil yani.
Yani bakacağız duruma.
Evet, aynen hani.
Yere göre, çünkü orada da sıkıntılar var yani.
Evet. Çünkü eş durumu yapınca direkt şak diye oraya gidemiyorsun. Sonuçta orada kontenjan açılacak mı?
Evet.
Puanın yetecek mi? Bunlar önemli. E biz de hani sırf gitmiş olmak için gitmek istemiyoruz. Güzel bir yer olursa e, şark görevi de bitmiyor.
Bir de şark görevi bitmiyor.
Tabii şark.
Yani eş durumundan gittiğin için orada borçlu kalıyorsun. Orada da bir sıkıntılar olabiliyor.
Aynen öyle.
Yani o bir karışık bir konu. Duruma göre bakacağız.
Evet, onu bilmiyoruz.
Şu an kaçıncı sınıflara ders veriyorsun?
Şu an ben ortaokulda çalışıyorum. beş altılara şu an veriyorum ama sekizlere verdim sene başında. Hani e, uzaktan eğitim olduğu için sürekli değişiyor ama şu an beş altılara ders veriyorum.
Ingilizce öğretmenleri sınıfta İngilizce konuşmak zor mu?
Zor, zorunda mı sanırsam o soru? Ben o soruya bakmıştım.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, zorunda değil. Yani aslında şöyle bir şey. Tabii ki de İngilizce konuşulsa derslerde çok çok güzel olabilir. Ama bu birazcık okulun eğitim seviyesiyle de alakalı, sınıflarla, öğrencilerle de alakalı bir durum olduğu için her zaman maalesef e, özellikle üst kademelerdeki çocuklara İngilizce ile girdiğinizde olmuyor. Ama mesela ilkokulda bence direkt İngilizce ile başlanabilir. Çünkü çok temel şeyleri öğretiyorsunuz. O yüzden o çocuk zaten onu bir şekilde alıyor. Ama e, ilerleyen seviyelerde işte ne bileyim orta son, ondan sonra özellikle sınav senelerinde ya da işte lisede zaten belli bir yere gelmiş oluyor ve siz ona İngilizce grammar konularını anlatmaya çalıştığınızda burada birazcık zorluk yaşanıyor. O yüzden Türkçe artı İngilizce karışık gidilebilir. Ee, maalesef İngilizce temelleri yoksa mecbur biraz üst seviyedeki sınıflara full Türkçe gidiyorsun. Belli bir şeyler kattıktan sonra İngilizceye dönüyorsun. Böyle bir durum var. Ama ilkokulda olsam direkt ben İngilizce konuşurum diye düşünüyorum. Çünkü nasıl çocuğa verirsen ilk başta öyle gider o.
Ücretli ve sözleşmeli öğretmenlik aynı mı?
Hı. Ücretli öğretmenlikle sözleşmeli öğretmenlik aynı şeyler değil. Ücretli öğretmenlik dediğimiz e, ders başı ücret alıyor. Benim de geçen sene yapmış <laughs> olduğum. E, ne kadar derse giriyorsanız o kadar alıyorsunuz. Girmediğiniz hiçbir şekilde dersin, işte hafta sonu vesaire resmi tatillerde asla ücret almıyorsunuz. Sözleşmeli öğretmenlik dediğimiz şey de e, atanıyorsunuz şu an günümüzde. Eskiden böyle bir durum yoktu. Şu an atandığınızda direkt sözleşmeli, aslında hatta aday öğretmen olarak atanıyorsunuz. dört sene sonunda kadroya geçiyorsunuz. Sözleşmeli öğretmenlik aslında hani kadrolu öğretmenlik gibi bir şey oluyor ama e, adı farklı diyebiliriz yani. Böyle bir durum var.
Mehmet Mehmet S V S L sormuş. İlk maaşınızda toplam ne kadar aldınız hocam?
Oo, karışık bir soru bu. Hani şöyle bir durum var.
Yani maaş artı bin iki yüz lira falan mı?
İki maaş gibi yattı. Ben biraz geç başladım işe. Yani bu kararnameler direkt çıktıktan sonra başlarsanız iki aylık maaşınız yatıyor. İlk öğretmenliğe başladığınızda, atandıktan sonra. Ben biraz geç başladım, on gün falan. Normal maaşınızı düşün. İki maaş yatıyor. Artı bir de bin otuz iki lirada bu kırtasiye, bu tarz hani ödenek yatmıştı. Öyle bir maaş yattı. Yani ne kadar oluyor? dört bin üç yüzden iki maaş artı işte ödeneği düşünün. İlk başta öyle bir maaş yattı. Güzel oluyor o ilk başta toplu bir paranın yatması insanı bayağı bir motive ediyor açıkçası. Atandığınızı hissediyorsunuz yani.
S H N S sormuş. Öğretmen olmaya nasıl karar ve kaç yaşındayken karar verdin?
Öğretmen olma. Aslında bununla ilgili bir video çekmiştik hatırlıyorsan. Öğretmenler Günü'nde özellikle bir video çekmiştim.
Evet.
Burada kısaca özet geçeyim. Ama o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Güzel böyle sohbet ettiğimiz bir video olmuştu. Hem öğretmenlikle ilgili hem Öğretmenler Günü hem benim hikayemi falan oradan da izleyebilirsiniz. Onun linkini koyacağım. Ben öğretmen olmaya ilkokul, anaokulunda hatta karar verdim. Ee, ilkokul dörtte de, dördüncü sınıfta da İlkokul dört, işte beşinci sınıf civarlarında da Ingilizce öğretmeni olmaya karar verdim. O zamandan beri full öğretmenlik. Asla fikrimi değiştirmedim. Ee, yani işte tercümanlıktır, odur budur, hani hiçbir e, şey de, fikrimi değiştirmedim. Hayalim de gerçek oldu. O yüzden ben çok mutluyum mesleğimde. Bilmiyorum böyle ama dediğim gibi detaylı hikayeyi oradan izleyebilirsiniz. Bayağı erken yaşta karar verdim diyebilirim. Hiç mesela üniversite tercih zamanında şu üniversite işte şu bölüm mü olsa bu mu olsa şu mu, yani böyle bir şey yoktu. Direkt Ingilizce öğretmenliklerini sıraladım ve bu şekilde Ingilizce öğretmeni de oldum.
Sema Gelen, sıralamanız kaçtı atandığınızda?
Bunu zaten söylemiştim. Ha, sıralama pardon.
Sıralama.
Ben ek atamayla atandım. Ek atamadaki sıralamam sekiz yüz on dokuzdu. Ee, ama normal ilk sıralamalarda, yani ek atama olmadan önce normal atamada iki bin iki yüzlerde miydim? iki bin yüz öyle bir şey, iki bin iki yüz seksen miydi? Öyle bir şey olması lazım. İşte ek atamada da sekiz yüz on dokuzuncu sırada atandım.
Ee, bir de yine Sema Gelen D M'den yazmış, tercih listeni merak ediyor.
Ha evet, tercih listesini ben zaten kendisine dönüş yapmıştım ama tercih listesiyle ilgili biz o dönemleri böyle videoya almıştık. Onların videolarını falan koyarım böyle atama dön-, atama zamanında.
Evet.
E, videolar çektik biz, nasıl tercih yapılır, ondan sonra e, nasıl bir süreç izledik. Hatta en çok izlenen videom da atandım videosu, atandığım anı e, izlediğim video oldu. Belki de birçoğunuz o videodan geliyorsunuz. E, tercih listesinde biz kırk bir tane tercih yapıyorsunuz. İlk yirmi tercihi Batman'dan yana kullandık. Batman merkezi yazdık. Sonra Diyarbakır falan vardı bizim. Ee, başka ne vardı?
Başka yok ya.
Başka yoktu değil mi? Sona bir tane bir Ağrı yazdık biz. Hani o, o öylesine yani.
Ya o böyle kayda değer bir şey değil.
Evet ve kırk biri açtık ama zaten hani beşinci tercihime atandım ben. Yani öyle. Bir tercih listesi. Hani okulları direkt veremem ama ilk başlara Batman'ı yazdık biz. Ya şöyle de bir şey var. Hani tercih listesi atmak biraz yanlış olabilir. Çünkü o dönemde açılan okullara da bağlı, açılan şehirlere bağlı aslında bakarsanız.
Tabii.
Hani belki de benim hani dönemimde Doğu çok fazla açıldı ama belki bakarsınız sizin döneminizde hiç Doğu açılmaz, işte İç Anadolu açılır full ya da direkt Batı açılır. Bu tamamen şans işi. O yüzden hani tercih listesi paylaşmak, evet.
Değil mi? Bu da ayrı bir video konusu. Yani uzun uzun konuşup böyle analiz yapılması gerekiyor tercih yaparken ki doğru yapılabilsin.
Evet. Çok zorlu bir süreç gerçekten. Bununla ilgili video çekeceğiz, merak etmeyin. Ama eski videoları izleyebilirsiniz. Onlar yardımcı olur diye düşünüyorum.
Ee, ilginç bir soru bence.
Hı hı.
Yağmur Devrim sormuş. Ingilizce öğretmeni olmak istiyorum ama meslek lisesi bilişim alanındayım. İşte nasıl geçiş yapabilirim gibi bir soru ya da nasıl olabilirim gibi bir soru. Tam şimdi altını göremedim.
Hı. Ya şöyle bir şey, meslek liselerinde maalesef hani bu tarz işte derslere çok fazla, meslek derslerine biraz daha yoğunlaşıyorlar ve doğal olarak hani işte diğer dersler, Ingilizce, matematik, bu tarz derslerde biraz eksiklik sağlanıyor.
Ama bu tarz hani işte meslek lisesinden, düz liseden e, gelen arkadaşlarım vardı ve asla imkansız bir şey değil ve bu şuna da bağlı biraz. Hani sizin İngilizce temeliniz ne kadar var? Eğer bir İngilizce temeliniz varsa bunun üzerine giderek çok rahat bir şekilde olunabilir. E, nasıl diyeyim, işte bir senelik bir çalışmayla belki meslek lisesinden sonra işte direkt biraz mezuna kalınabilir bir sene.
Evet.
O süre içerisinde gerçekten temelin de varsa ve sen bunun üzerine gidersen olmayacak diye bir şey yok zaten. Ee, gayet bununla ilgili bir video çekmiştim. Y K S dili nasıl çalışılır, hangi kaynaklar kullanılır, ondan sonra hangi sitelerden yararlanılabilir. Bunlarla ilgili bir video çekmiştim, ona bakabilirsin ama imkansız değil ya. Ben bu konulara asla imkansız diye bakmıyorum. Çünkü yani canlı örnekler var çünkü etrafımızda, o yüzden olur. Sadece tabii ki de hani yönelim alanları farklı. Meslek liselerinde biraz daha meslek derslerine yoğunlaşıldığı için zor ama ben olabileceğini düşünüyorum.
Beyza Başaran, K P S S'ye ne zaman başlanmalı ve diğer soru doğu görevinde yaşadığın zorluklar neler?
Hı hı. Hı. K P S S'ye ne zaman başlanmalı? Güzel bir soru. Şimdiki aklım olsaydı üniversite üçteyken falan çalışmaya başlardım diye düşünüyorum. Çünkü üniversite dört hani yetişmiyor. Çünkü o kadar çok fazla konu var ki çalışmanız gereken. Normal genel kültür, genel yetenek var. Eğitim bilimleri var, bir de alan var. Böyle olunca gerçekten bir senede olacak bir şey değil. Ee, özellikle bir de atama puanınız yüksekse, bazı bölümler için konuşayım, burada birazcık daha sıkıntı olabiliyor. O yüzden üniversite üçte başlarsanız çok rahat bir şekilde yetişirsiniz diye düşünüyorum. En azından hani eğitim bilimlerini vesaire halledip son senede alana yüklenip bence güzel bir sonuç alınabilir diye düşünüyorum. Ama e, yani son...
Burada stresi de çok daha az olur. Yani iki yıla bölmenin işte ilk sene bazı kısımları halledip ikinci sene işte alana yoğunlaşmak falan.
Evet. Tabii tabii.
Yani K P S S böyle dışarıdan görüldüğü gibi bir sınav değil.
Evet. Hiç değil.
Çok farklı bir sınav. Yani zekayla falan da böyle çok alakası olmayan, tamamen işte emek, çalışma üzerine kurulu bir sınav.
Ya me- Evet.
Zor bir sınav.
Ve şöyle bir şey, hani işte düşük puan aldın, bu senin kötü öğretmen olduğunu göster. Yani çalışırsan yapıyorsun. Hani iyi öğretmenim ben K P S S'yi kazanırım diye bir mantık yok.
Çalışman gerekiyor. Başka hiçbir çaresi yok.
Ya da kötüyüm, hani şu an işte öğretmenlikte çok iyi olmadığımı düşünüyorum vesaire gibi yorumlar oluyor. Ama sen K P S S yapabilirsin. Hani o yüzden çalışmakla alakalı bir şey. Ama böyle seneye, iki seneye falan bölerseniz dediği gibi Feyyaz'ın da hani psikolojik olarak da rahatlayacağınız için güzel bir süreç geçirebilir diye düşünüyorum. Çünkü bir senede o kadar dersi. Çünkü otuz küsurat ders var. otuz altı otuz yedi tane mi ne ders var. Bunların hepsinde çalışmak çok çok zor. Yani gerçekten çok zor.
Zişan Görgen, hocam branşınız nedir ve Türkiye'de mi görev yapıyorsunuz? Türkiye'de nerede görev yapıyorsunuz gibi bir soru sormuş.
Hı hı. Branşım İngilizce öğretmeniyim. Ee, şu an Batman'da görev yapıyorum. Batman'dayız.
İlanur Yılmaz, Aslı Hanım kaç yaşında öğretmen oldunuz?
Hmm.
Kaç yaşında oldum? yirmi iki, yirmi iki yaşında oldum. Yani direkt işte üniversiteden mezun olduğum gibi öğretmen oldum diyebilirim. O şekilde. On...
Bu da var değil mi? Bir de e, hani işte devlete girdiğinde öyle bir algı oluyor ya.
Ha.
Yanlış da bir algı olsa.
Devlete Ha, evet, tamam, devlete girdiğinde <laughs> kaç yaşında?
Yani
Daha bu sene atandım. yirmi dört yirmi beş yaşında bir ay sonra. Öyle yirmi dört yaşındayım şu an. Ama ilk tabii ki yirmi iki yaşındaydım başladığımda. Hatta mezun oldum. üç ay sonra çalışmaya başladım. Değişik tecrübeler. Onlarla ilgili video çekeceğim. Sorular geliyor çünkü.
Piaget nickli bir arkadaşımız sormuş.
Hı hı.
Bölüm mezunları öğretmen olarak atanabilecek mi?
Valla şu an formasyon kalktı diye biliyorum, değil mi? Hani kalktı.
Kalktı ama atanabiliyor hala. Ee, ama yeni formasyon alınmıyor.
Evet, yeni formasyon alamıyorsunuz.
Öyle bir durum var.
Atan, eğer formasyonunuz varsa atanabiliyorsunuz ama yeni formasyon alamıyorsunuz. Yani eğer şu an okuyorsa, okuyorsanız ve formasyonunuz yoksa şu an için atanamıyorsunuz öğretmen olarak.
Sanırım. Değil mi?
Ben öyle biliyorum. Evet. Ya şöyle,
Yani biraz karışık bir süreç. Havada kalmış durumda.
evet, çünkü e, formasyon bir kaldırılıyor, bir geri geliyor, bir itiraz ediyorlar falan ama şu an ben atanılmıyor diye biliyorum. Son o şekilde haberim var. Ama değişebilir yani bu video yayınımız.
Hı hı.
Çünkü çok çabuk değişen bir konu bu gerçekten.
Evet. Yıldızay yüz altı sormuş. K P S S'den kaç puan aldınız? Söylemiştin.
Söyledik.
Raziye Karabağ, il dışı tayin istediğimizde biriktirdiğimiz puanlar sıfırlanıyor mu? Yoksa aynı mı kalıyor?
Aynı mı kalıyor? Ee, il dışı, il dışı puan olayında aynı kalıyor. Yani puan ekliyorsunuz siz öğretmenlik süresince. Ona göre tayin yapıyorsunuz. Orada biriktiriyorsunuz o puanları. Sonra yine tayin yapıyor. Yani sıfırlanma gibi bir durum. Zaten sıfırlansa çok kötü olur. <laughs> Çok kötü olur hani.
Ama böyle de sanki bir adaletsizlik var gibi geliyor bana.
Ne gibi?
Yani hep birikiyor ya.
Hı hı.
Yani aslında her şey işte yılla alakalı. Yani ne kadar çok çalışırsan o kadar çok puanın olmuş oluyor ve o kadar istediğin yere gitmiş oluyorsun.
Ama hak etmiyor musun?
Ama işte ilk, yani ilk başlangıç çok zor bir süreç oluyor.
Evet. İlk başlangıç çok zor bir süreç. Aynen öyle. O yüzden hani biz tercih yaparken de buna dikkat ettik. Bize puan getirecek yerler ve hakikaten doğu görevi sayılacak yerleri seçmek gerekiyor bence ilk tercihte. Ondan sonra artık yavaş yavaş kendi memleketinize doğru gidebilirsiniz yani.
Ee, yine Beyza Başaran'dan doğu görevinde yaşadığın zorluklar neler?
Yani şöyle, daha çok yeni, çok tazeyiz bu konuda diyebilirim. Eylül ayında atandım. Şu an Ocak ayındayız. Ee, ve pandemi dolayısıyla da aslında çok algılayamıyorum ben nerede olduğumu. Ama şöyle bir durum var. Bence en çok zorlandığım konu yaşadığım şehre uzak olması. Yani onun haricinde bir, yani doğudur batıdır, hani bence zorlanılacak bir şey yok. Çünkü ya biraz da şununla alakalı bir şey. Geldiğiniz şehirle de alakalı. Ben şu an Batman'ın merkezindeyim ve Batman merkez normal bir şehir. O yüzden hani belki köyde olsam, işte herhangi bir doğudaki bir köyde olsam, işte karlı köyler oluyor ya, sınıf öğretmenleri daha çok gidiyor. Belki orada biraz daha zorlanabilirsin yaşam şartları ama imkanlarla alakalı bir şey.
İmkanlarla da alakalı.
Ama ben şu an Görüyorsunuz zaten önceki videolarımı izlediyseniz e, gayet şehir merkezinde oturuyoruz ve hiçbir kendimi hiçbir şeyim yok.
Yani eksik olan hiçbir şey yok. Her şey normal.
Aynen öyle.
Türkiye standartlarının e, üzerinde diyebilir miyiz?
Yani Türkiye standart, hani normal büyük şehir standartlarında şu an aynen.
Standartlarında diyebiliriz yani. Normal bir büyük şehir. Her şey var.
Ya bana doğu görevi gibi gelmiyor. Hatta dün onu konuştuk.
Hatta avantajları var.
Avantajları var aynen. Yani dün onu konuştuk Feyyaz'la. Hani böyle doğu görevine can kurban çünkü hani hiçbir şeyini nasıl diyeyim zorluğunu hissetmiyorum. İşte genelde doğu görevi alın işte çok uzağa gidiyorsun. Tek sıkıntı uzak. Ama onun haricinde zorlandığım bir şey yok.
İşte bunu belki e, seneye de bir cevaplarsın. Hani okul açılınca işte öğrenciler, sınıf, hani belki daha farklı o zaman zorluklar yaşarsın ama şu an biraz pandemiden de bu şekilde hissediyor olabilirsin.
E tabii yani. Tabii. Evet, evdeyiz zaten. Evde vakit geçiriyoruz. Onun haricinde tek sıkıntı yaşadığım şehre Bursa'da. Bu arada Bursalıyım. Bursa'ya Batman'ın <laughs> bayağı bir uzak olması. Başka bir sıkıntı yaşamıyorum ben şu an. Böyle var mı başka soru? Evet, sorular bu şekildeydi. Soru soran herkese çok teşekkür ediyorum. Bunu ara ara böyle tekrarlayacağım soru cevap videosu. Hani sadece öğretmenlikle ilgili olmasına gerek yok. Normal genel hayatla da ilgili soru cevap videolarını çekmeye çalışacağım. Hepinizin sorusunu elimden gelince cevaplamaya çalıştım. Dediğim gibi yine sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız onları da bir sonraki videoda cevaplarım soru cevap videosunda. Ee, böyle. O zaman sana da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. <laughs> Soruları <laughs> okuduğun için soru soranlara da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Umarım cevaplarınızı alabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.